Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün Bugün P U B G Mobile'e yeni güncelleme gelmiş. Arkadaşlar yani oyuna giremiyorsunuz biliyorum. Evet, onun şimdi onu oyuna nasıl girilir onun videosunu çekiyorum arkadaşlar. Bakın şimdi. Arkadaşlar büyük ihtimal size sürüm bir şey yazı çıkıyordur. Bana çıktı. Ben de bugün daha sabahleyin yaptım bunu. Arkadaşlar A P K Pro uygulamasını indireceksiniz. Nereden indireceksiniz? Bakın Chrome'a giriyorsunuz. Yeni sekme A P K Pro işte. Bak A P K Pro yazdığınızda çıkıyor arkadaşlar. Ücretsiz A P K indirim çevrimci. Buna tıklıyorsunuz. İlk baştakine. İndire tıklıyorsunuz. İndir, indir, e, başka bir yere gönderecek sizi büyük ihtimal. Bakın şimdi. Ben indirdiğim için bak bu download'a basıyorsunuz, indiriyor. Ben, ben de indirili olduğu için ben bir daha indirmeyeceğim. Siz indirdikten sonra uygulama şurada, yani şöyle e, tik gibi bir şey gelecek. Ona tıklayacaksınız. Yükle, aç. Uygulamayı açtıktan sonra izin ver bir şey, dosyadan izin ver. Bunları yapacaksınız. Bunları yaptıktan sonra geliyorsunuz. üç nokta. Uygulamalar. Güncelle diye var. Güncelle var. Bak ben güncellediğim için bak güncelle diyorum. Ben güncelledim ama arkadaşlar. Bunu bilin. Ben oyuna girebiliyorum ama istesen gösterebilirim arkadaşlar. Şimdi dur bu bitsin. Ben güncelledim arkadaşlar. Yani e, Play Store'da gözükmüyor arkadaşlar. Sizden bir tek isteğim var. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar. Bir dakika hemen bekleyelim. Yani oyunu silip de baştan yüklemenize gerek yok. Ben oyunu kaç kere silip silip yükledim. Oyunun ben de çarımda ban mı yedim düşüncesi geldi aklıma. Geri yardım dedim, olmadı. Geri aklıma A P K Pro geldi. Onu indirdim arkadaşlar. Bunu yaptım. Uygu, e, arkadaşlar İnstgram adresimizin linkini açıklamalara bırakacağım. Lütfen takip edin İnstgram adresimize. Bak gördüğünüz gibi yüklü. Bakın şimdi. Yükle diyoruz. Yüklü tabii ki. Bir dakika, burada birazcık bekleyeceğiz galiba. Beklemeyelim ya, of. Kim uğraşacak bununla? Arkadaşlar ama güncelle dediğinizde güncelleniyor. Güncelleme dokuz yüz megabayt bir şey. Ondan sonra oyuna giriyorsunuz. Bakın. Oyuna girebiliyorum ben arkadaşlar. P U B G'ye tıkladım şimdi. Bakın şimdi arkadaşlar. Ne oldu anlamadım.
Anladım anladım arkadaşlar. Bir dakika dur. Ben bir yanlış bir şey yaptım. Ha tamam, düzeldi düzeldi, tamam arkadaşlar. Bak büyük ihtimal size şöyle bir sorun karşılaşacak. Eğer o sorun, hadi girsin bir arkadaşlar. O sırada arkadaşlar siz like butonuna basın, abone de olun. Mutlu edin arkadaşlar beni. Arkadaşlar izlenmemiş e, kanalımız izlenme sayısı üç yüz. üç yüz kişi, abone olan kişi on yedi arkadaşlar. Lütfen abone olun arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi. Bak diyecek mi bakalım. Derse bak kaynak değerlendiriyor diyor. Burada bir kaynak değerlendiriyor yapsın arkadaşlar. Siz isterseniz burada videoyu ilerletin arkadaşlar. Arkadaşlar e, Instagram adresimi bırakacağım. Lütfen e, Instagram adresimi Instagram adresimize takip etmeyi unutmayın. Orada yedi yüz takipçiyiz. yedi yüz elli mi? bin takipçi yapın bizi bir arkadaşlar. YouTube'dan da bizi bir yüz abone yapın hadi bakayım arkadaşlar. Lütfen abone olun. Instagram adresinin linkini bırakacağım arkadaşlar açıklamada. Bu e, en fazla kaynak değerlendirir. Bak eğer bunda yapar. Bak şimdi arkadaşlar bunda büyük ihtimal şey diyecek. Sorunumuzu gösterecek. Video da çok uzamasın arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Kaç kere dedim ya, bir kez söylesem anlarlar zaten. Hadi ya, bir kaynak değerlendiriyor. Niye bu kadar çok uzun sürüyor? Videoyu durdurabilir miyim? Ekran kaydından açtığım için arkadaşlar. Uygulama kullanmıyorum ya. Uygulamada neyse kasıyor bazen. İnşallah. Ama lütfen like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar ya. Bak şu an on yedi abone, on yedi aboneyiz. Bizi burada bir yüz abone yapan, Instagram'da da bin takipçi yapan üç yüz kişi izliyoruz. üç yüz kişiden herkes yani gidip de yani izlenen kişi hemen o linke tıklasın, gitsin takip etsin. Ki yani takip etmek ücretsiz arkadaşlar. Abone olmak da ücretsiz. Lütfen abone olun arkadaşlar. Hadi inşallah. Evet bak şimdilik oyuna gidiyor mu? Bakalım. Ve giriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güncelledikten sonra büyük ihtimal sizden ya paket beş yüz altı yüz megabaytlık, üç yüz megabaytlık bir paket indireceksiniz. Uygulamayı gördüğünüz gibi uygulama buydu. Video da buydu arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Gelecek gördüğünüz gibi girdim.
Bakın. Ben güncellemeyi yaptığım için yeni mod gelmiş arkadaşlar. Yeni modla biraz oynayalım arkadaşlar. Hadi bakayım biraz oynayalım. Hadi oynayalım biraz. Arkadaşlar yeni modu size de göstermek istedim. Hadi bakalım. Video başlığına ne koysam onu <clears throat> düşünüyorum şu an.
Team match, let's go.
Gördüğünüz gibi böyle başlıyor galiba. Şu hoparlörü de kapatalım. Kimsenin sesini duymayalım.
The blue team has scored for the first time.
Ananı ananı. Arkadaşlar.
Cover me! Dead! Reloading! Enemy down!
Arkamızdan geldi ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu mod buradan gidiliyor arkadaşlar. Yani silo oyuncusu var, ambarı var bu modun. Yani ya ama kütüphane büyük ihtimal gitmedi galiba. Arkadaşlar video böyleydi. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Instagram adresini de bırakacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, video böyleydi. Hadi bay bay.